Merhaba. Bugün sizlere T Y T Türkçe nasıl çalışılmalı, çalışırken hangi sorular üzerine yoğunlaşılmalı sorularının üzerine kısa ama etkili bilgiler vereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak gireceğimiz sınavı iyi bir şekilde analiz etmeliyiz. T Y T Türkçe sorularına baktığımızda okuma, okuduğunu yorumlama ve kavrama üzerine dayalı, içerisinde dil bilgisi soruları da barındıran kırk sorudan oluşan bir test. Dil bilgisi sorularına baktığımız zaman yazım ve noktalamanın vazgeçilmez soruları olduğunu görüyoruz. Bu konulara çalışırken T D K'nin sitesini muhakkak ziyaret edin. Özellikle birleşik sözcüklerin yazımına da dikkat etmenizi öneririm. Testlerde ve denemelerde gördüğünüz sorular da sizler için referans olabilir. üç. Herhalde en çok duyduğunuz kısma geliyoruz. Paragraf. Günlük paragraf çözümünü asla es geçmeyin. Bunu düzenli kullanmanız gereken bir ilaç olarak da düşünebilirsiniz. Süre tutarak, belli aralıklarla soru sayısını arttırarak netlerinizde artışı sağlayabilirsiniz. dört. En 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 önemli şey ise asla pes etmeyin. Türkçe'de netleriniz yavaş bir şekilde gelişim gösterebilir. İstikrar göstererek adım adım ulaşmak istediğiniz netlere kavuşabilirsiniz. Şimdiden tüm öğrencilerimize sınavlarında başarılar diliyoruz.